Lütfen.
Tamam, ne oldu oğlum? Kaydırakta ne var?
Kocaman böcek.
Korktun mu?
Ben korktum. Hadi be.
Ben ne yapacağım?
Lütfen. Bak.
Geleyim mi lütfen? Tamam geliyorum, dur.
Bir tane.
Tamam.
Şöyle boyuyor.
Kaydırakta bir tane böcek görmüş, korkmuş. Dede gel bakalım dedi.
Kırmızı parçası.
Kırmızı kaydırakta. Korktun mu?
Bak sen. Sen bak.
Bakayım.
Bak. Sen.
Bahçenin orada park var. Ha nerede?
Yok, gitmiş.
Gitmiş. Gitmiş mi oğlum?
Hadi aşağıda, aşağı bakalım bir tane.
Yok aşağı dur. Şuradan kay da bakalım. Kay. Kay. Ben de kayacağım. Kay. Hadi.
Sen kal önde.
E, ben kayayım mı? Ben kayayım mı?
Sen kal sen. Lütfen.
<laughs> Allahu Ekber.
Bakın.
Allah. Allah.
Ne var?
<laughs> Gel haydi.
Ne var?
Gitmiş o böcek, gitmiş oğlum. Kay.
Bak git. Gitmiş.
Aferin. Bir de dedeye bay bay et bakayım. Dedeye bir bay bay et oğlum. Memduh Emir. Bak da hala
Ölmüş bir tane böcek buldum. Ölmüş. Bir tane.
gitmiş ama. Dedeye bay bay etsene oğlum.
Hadi sana bir tane de karar.
Bay bay etmezsen ben gidiyorum yoksa.
Sana bir tane de karar. Dede.
He?
Sana bir tane de karar.
Ben de mi kayayım? İyi hadi sen.
Sen de karar.
Tamam hadi sen yukarı çık kay bakayım hadi.
Sen de kay.
Ben kaydım yeter.
Lütfen. Lütfen.
Lütfen kayar mısın dedeciğim diyor. Tamam ben oğlum ben büyüğüm la.
Lütfen.
İyi kayayım hadi. Önce sen kayıyorsun sonra ben kayıyorum tamam.
Lütfen ya.
Yok önce sen.
Ben buradan.
Evet. Kay eşeği eşek.
Böcek var burada.
Ha nerede?
Şu minik bak.
O bir şey olmaz. Küçücük. Karıncandan daha küçüğü.
Yok.
Haydi. Kay bakayım.
Burada da böcek yok mu?
Kay hadi orada böcek yok haydi. Kay haydi. Aferin. Ben de kayıyorum. Dur. Allahu Ekber. <laughs> Allah Allah.
Hadi. Sana. Çok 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 lütfen.
Yeter yeter. Yok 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 daha lütfen lütfen yok. Dede kayamaz.
Lütfen. Bir tane Son lütfen ya.
Yok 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 yok. Yok daha yoruldum oğlum yoruldum.
Son.
Hadi. Sen kay bak sen.
Lütfen son son.
Yok yok hadi kay.
Son son son.
Hadi.
Son.